Arkadaşlar 5 gündür video atmıyordum. Şimdi Red Ball videosuyla karşınızdayım. 52. bölümden başlayalım.
52'de mi kaldın?
Evet. En son bir dakika, nereye gittim ya?
Fatih oyunu yeni öğreniyor.
Onu yeni öğrenmiyorum bu arada.
Şaka yaptım oğlum.
Senden daha iyi biliyorum.
İşte oğlum şaka yaptım ya.
Lan düşme. Ana. Bir dakika, nasıl? En son bir dakika. Şuraya hop.
Bir tane çok yanan oyuncu var.
Hop. Bam.
Oo.
Tamam. Bir dakika. Of. Bak sesi açacağım.
Çok aç.
Şöyle açalım.
Hadi zıpla zıpla zıpla.
Hop. Bam. Tamam.
Alttan gel.
Hop. Saldım. Hı, tamam. Sesi. Aa, bir dakika. Tamam. Az önceki bölüme geçmiştik. Şimdi yeni bölümde. Oyun sesini açtım.
Reklam da çıkmıştı, o yüzden durdurduk.
Ya. Tabii ki de ben şimdi reklam izleyeceğim mecbur. Canı fullledim. Şimdi senin kafana attı izleyeceğim. Oo, bana vurursan öyle olur. Bak. Hop. Bam. Hop. Bam.
Bak 53. bölüm çok kolaydı biraz. Aslında 53. bölümü ben geçmiştim. Kolay.
O kötü kareleri şey yapmak için sesi açmıştım. Çünkü belli olmuyordu neden şey yaptıkları.
Hı hı. Orada ses önemli. Böyle videoda arkada ses olsun falan.
Ama ben gelmiştim oraya.
Bayrak var ya kanka.
Bir dakika. Ha. Şöyle. Bir dakika.
Lan kanka direkt üste çıksan ya.
Ne yapayım oğlum?
Hani direkt şey. Zıpla.
Size bay bay.
<laughs> Yıldız alamayın. Zaman.
Bir dakika siz bir durun. Ben geliyorum. Kaldığım yere geldim. Bu Red Ball 4 beni salmayacak herhalde.
Bağımlı ediyor değil mi?
Hop. Şöyle tamam. Atlayayım mı?
Atlama şimdi. Bak ben atla dediğimde şimdi atlardın mı?
Bekle.
Zaman. Gerçi zaman var.
Şimdi bir dakika, öyle gelmeyecek miydik? Tamam. Oldu. Bir dakika.
Bana bir şey.
Az önce bir şey oldu. O yüzden
Herhalde duydular.
durdurmuştum Osman videoyu farkındaysan.
Ben görmedim. Kapıya bakıyorum. YouTube kanalı çok güvenli bir şey.
Ana şansa bak lan. Tamam, o yıldızı almak için yapmıştım hepsini.
Bir tane WhatsApp'ta grup var değil mi?
Ne zaman?
Futbol grubu.
Osman ona video.
Ay şey.
Ha, bu bölüm o bölüm tamam. Nedense bu bölüm hiç, bu videoda hiç konuşmadım. Bir dakika. Geldim. Şöyle. Şuradan geçelim.
54 esinde mi?
Ha, bu şey bölüm. Oy. Şöyle geçeyim. Şöyle atlayayım.
Oğlum direkt şuraya geçin.
Yıldızları alacağım. Yıldızları almayayım ben sonra.
Ne bileyim direkt geçerdik.
Hayır hayır. Ama alamamıştım.
Yıldız alamadık evet.
Bir dakika, nasıl?
Hı. Evet. Kaldığımız yere geldim. Şimdi buradan şöyle atlayacağız. Şöyle. Buradan şöyle geçeceğiz. Tamam.
Çok.
Nedense hiç konuşmadım.
Ben biraz fazla konuştum.
Hoppa. Hoppa.
Hatta ben çok konuştum. Zıpla.
Hoppa. Hoppa. <laughs> Şuradan şöyle. Şöyle. Hayır. Yanlışlıkla oraya değdim.
Oraya dikkat et.
Ben şuradan şöyle tam. Alayım mı? Aldım.
Kanka bir gün şöyle bir şey yapalım mı? Bak full canın olsun. Bunda oyun oynarız. Eğer 5 canını bitirirsen <laughs> o gün 3 kez video açacaksın.
Ne?
<laughs>
Osman bir günde 3 video atmayacağımı biliyorsun değil mi?
Fatih yok. Sen istiyorsan dedim.
Ya of, delireceğim ya.
Şu an sen kim izliyor sorabilir miyim?
Osman.
Hayır, canlı yayın anlamında değil mi? Kim abone yani?
Ne bileyim. Ver. Of.
2. Evet de, evet de.
Yok, oynamayacağım. Evet, Brawl Stars'tan sinirlendim. Ay, Red Ball'dan. Gıcık oldum ya. Aa, 200. Jack'i alabiliyor muyum?
Kanka bir şey öğrendim de burada kutular çıkmış.
Oo, yemin et tamam.
Oğlum <laughs> Brawl Stars'a girmiyorum o yüzden.
Krediler.
Hiç girmiyorum hiç.
Ama şu anda 130 lazım. 130 veren var mı?
5.
125. 125 veren var mı?
Şuradan bir karakter alsana. Sen varsın yoksa.
Elmas mı var Osman? Buradaki her şeyi almaya üşeniyorum.
Hızlı hızlı al al al, hangisi, al al al. Yeni rozet. Of, ne yapayım ben rozeti ya, sprey.
Ben biraz.
Ne ara aldım lan onları? Bu kadar daha fazlaydı. Neyse. <gasps>
Sende bedava Minecraft vardı değil mi?
Evet, korkulan Jackie'yi alsam mı?
Ha kanka, Minecraft videosu çekiyor.
Jackie'yi alayım mı?
Minecraft videosu ya al. Var yoksa sende var mı?
Aldım. Jackie yok.
O zaman al bence.
Yeni destansı savaşçı açmaya başla. Hangisini açayım? Ems. Yoksa bu mu? Ya Ems.
Bence bu. Hem göstermelik. Karakter seç bence.
Şimdi tabii ki de Jacky ile oynayacağım. Yükselt bakalım. Seç. Jacky çok güzel bir karakter.
Videoyu durdursana bir.
Durduramam şu an.
Niye? Maç mı oynayacaksın? Maç mı yapacaksın?
Aksesuarım yok. Diğer 23.000 kupalık hesapta aksesuarım vardı.
Ben şuradan bir şey gelip bekliyorum.
Teşekkürler oradaki yükleri bıraktığınız için. Gerçi
Şuradan ben sana bir dostum açarım.
bırakmasanız da öldürecektim de.
Ne? Alo.
Ne?
Uzaydan ne diyor? Kime diyor?
İki yük. Bir yükmüş, neyse. O iki yük. Onu alma, onu alma. Onu almasaydın seni öldürmeyecektim dermişim. Yine de öldürecektim. Ha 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 ha.
Bu kim lan?
Sana şimdi ulti atacağım. Neden tüm ultileri alıyorsunuz? Ulti diyorum. Gel gel sen gel. Babana gel baba. Sen ne oldu? Oradaki yükü aldın mı? Bak almış. Kesin burada boş yere atayım ya ultiyi. Kaçamazsın ki. O kaçma ha. Nasıl yakaladım seni? Bul. Tamamdır. Şimdi
Yeniyor beni.
Şimdi arkadaşlar. Ooo, Grey vardı değil mi? Değil mi? Değil mi?
Ben sana maç atacağım. Maça gir.
Deme deme deme. Ne diyorsun Osman? Neyse şimdi hemen şuradan alayım ben şu yükü. Şimdi ortaya gitme vakti. Ortaya. Oo, 4 yük varmış. 5 yük olacağım. Tabii şuradaki gıcıklar hiçbirini olmazsa. Hoppa.
Kanka sizinki ışıkla mı söyle? Işıklı nereden?
Osman, bilgisayara bağlamadan onun ışığı çalışır mı?
Ne bileyim radan bağlamadan denebilir. O da muhtemelen bilgisayara bağlamıştır. Geri öyle hilesini yapmıştır.
Bak bak, beni öldürmeye çalışıyorsun. Neyse arkadaşlar. Bir dahakine şuradaki kamerayı da açsam mı ya? Açayım açayım.
Kendi kameran gözüküyor mu orada?
Hayır, çünkü açmadım.
Hani gözükebilir aslında.
Osman garip garip sorular sormaya kes.
Ben çok bilmişsiniz gerçekten bu.
Tamam, şimdi bir çıkalım. Oo, hemen son maçı atalım.
Ha bak ben de gidip girmiyorum.
Şöyle gidelim. Basalım. Tamam. Şöyle alalım.
Şu an hileliyim ha.
Ne diyorsun? Şöyle. Hoppa. Jack ile çok iyi dodge'luyor.
Yeni olan
Tamam.
Şimdi abicim gelin işte ya. Of, hesaplaşmanın bu sonunu hiç sevmiyorum. Hadi gelin. Ama bak gelmezseniz olmaz. Sen buradasın, kesin burada mı? Bak oradaymış. Bak sen şuna ya. Gel, kaçma. Gel. Tamam. Bu maçı kazandık. Görevleri de tamamladık. Bir şeyler yaptık. Şöyle. Burada neler var? Bir şey yokmuş. Tamam, çık o zaman. Şunları alalım. Al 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 al. Arkadaşlar reddet.
Asla.
Şu. Neyse daha çok var. Neyse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hayır hayır yanlış. Neyse görüşürüz. Ben bu maçı yapayım. Bay bay.